Merhaba arkadaşlar, bugün W W E Raw iki bin ikideyiz. Yine yanımda Korkmaz var.
Merhaba arkadaşlar, ben bu serinin başını çekelim. Diğer videoda söylemiştim ben bunu.
Abi istif yaptığımızdan hangisi hangisi olduğunu karıştırabilirler.
Tamam aynen. Ben bu serinin başıyım kardeş.
E, başı sen olabilirsin abi. Yine dipteyiz. Yani son bizimdir hacı.
Yeah.
En kalın kısım bizim. Jeff Hardy o, ben Matt Hardy. Karşımızda Crash ve Big Show. Big Show'u herkes tanır herhalde. None none. Dışarıya neden adam almıyoruz? Çünkü çok sıkıcılar. Biz dışarıda dövüşmeyi seviyorum ben. Mesela Matt Hardy ile dışarıda kaçak dövüş yaparsın abi.
Ben içeride ağzım burnum kırmızı.
He, Big Show gelince göreceksin.
Aa.
Ama Big Show'u ilk başta dışarıda başlatacağım. Ben onu dışarıda azıcık yorarım. Ve üç tane giriş yapacağız. Ne ses?
Ses duruyordu aynen. Sesi oynamadık ses. Big Show bak zaten bir şey ya.
Abi neresi zayıf lan?
Abi şimdiki haliyle bir mi? iki bin onda adamı bir yapmışlar.
Baba. Baba. <laughs> İnat değil mi? Yapmayacağım. Baba inat ettim la herife. Oha! Big Show'a kaldırdım attım lan. Ben kaçar hacı.
Ne üst üste vuruyorsun lan? Ben şimdiden küfür ettim ha.
Kalk git lan yerde.
Bunu söylemedim direkt. Hadi. Wow. En sevdiğim olsun hadi.
Hacı ben buradayım bil.
Oo. Yeni hareket. Kol çıkacak gibi oldu. Lan yanlışlıkla tuşa gittim.
Of ya, ne yapıyorsun az daha beni heyecanlandırıyordu. Ya ben tutacaktım oğlum ya.
Abi <laughs> sen niye karışıyorsun benim şeyime ya? Sonra bir kodum var ya.
Bir koka. Yine bir koka bağladım. Dur abi ben tutacağım.
Tut artık. Adamsın.
Adamsın. Adamsın Met, adamsın. Bak şimdi bak. Sinir edeceğim yine Big Show'a. Bu kadar büyük bir cüsseli birine bulaşmak. Met sen necisin ya?
Aha. Oo.
Oha, herif en sonunda dayanamadı. Aşağı geldi, ağzımı burnumu kırdı ha.
Gel lan buraya. Tam o aşağıda dursun ya, ben bunu burada hemen yıkayayım.
Oha. He. Yani ben dışarıda ne biçim dayak yiyorum, senin haberin var mı? Oha. Abi şu anda kalkacak durumda değilim. Ama dışarıda dayağı yiyen benim abi.
<laughs> Zaten dayağına.
Bu maçın kahramanı benim yani. Bunu açıklamış olduk.
<laughs>
Ama dışarıda dayak yemesem vallahi bu maç olmaz. O herif girer üzerine zıplar, ikinizi de öldürürdü. Ah, biraz su içelim. Dur biraz daha içelim. Su iç, su iç.
İçeyim hemen su.
Su iç.
Tamam. Çöz Allah'ı sen takımları ayarla.
Yine bost. Hayır.
Bu sefer karşıma doğru düzgün bir adam alıyor.
Hayır abi. E şimdi kimi alsak Steven Austin kaldı Big Show'lardan. Big Man'lerden alacağız.
Aa!
İçeriye konum alayım, dışarıya mı alayım?
Ne?
Kimi alayım ilk içeri? Tajiri de dışarıda dursun mu abi?
Tamam. Sen de.
Boss fire yapacağız yani. Boss ateşi.
Aa.
Bayağı dövüleceğiz, senin haberin var mı?
Kalça kaslarımızı gevşetiyoruz.
<laughs> Abi.
<laughs> Şu anda sen benim ne yaptığımı görüyor musun?
<laughs>
Bir bakar mısın?
Görüyorum hacı.
Ne yapıyorum?
Kal kalça e, şeylerini gevşetiyorsun.
Hayır, vuruyorum.
<laughs> Yine de gevşetiyorsun. Abi Tajiri de geldi, tamam.
Kıçıma kıçıma.
Bizim takım tamam.
Bak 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 seçişlere bak, ben böyle seçiyorum.
Öyle seçersin ama anca no'yu seçersin.
Bir korum şu ikisiyle bak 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 buralar nasıl geçiyor gördün mü?
Hayır tamam tamam şimdi dur şimdi. Sen geçme bak. Ben geçeyim, daha hızlı geçiyorum.
Öf ya. Jeff, Jeff. Her yerde Jeff var ya.
Matt yok çünkü Matt, Matt arka planda ama en iyi adam.
Hadi Steve Austin hadi. Hadi bebeğim. Zevk almaya bakacaksın dostum.
Hadi oğlum bir Tajiri.
Tajiri'ye bir koyduk, Tajiri öldü.
Oh Tajiri'yi çok sevdim. Oh Tajiri oh.
Oo!
Abi benim elimde ne var senin haberin var mı?
Gördüm. Nev çıkınca bir bakayım dedim. Ne aldı diye.
Oh herife kaldırmamla vurdu.
Aa, yemedi.
Oh.
Of. Aa. Steve'cim vur canım, vur vur vur, devam et. Sakın dokunma Steve Austin'e.
Ol abi. Ben bunu da burada bırakır giderim.
Tamam bekle ben o işi.
Korkmaz lazım olursa.
Tamam abi ben halledeceğim o işi.
Sen anladın o işleri.
Lan gel lan buraya sen.
Yardım.
Abi ben öyle bir şey demedim aslında. Bunların hepsi yalan.
Adamı.
Abi hep bu işler. Lan sen kime atar yapıyor?
Ya ben tutacağım, bana ne? Bana ne, ben tutacağım. Hah. Abi sen neden almıyorsun orada ya?
<gasps> Tajiri malı yarım saat bekledi. Ne vuruyorsun lan Tajiri? Bir kişi bir adama dalmak mertlik mi lan?
Oğlum bak git. Hah. Kendi adamın kendini döver.
Adam sana teke teke gel lan.
Yok lan o heriften ben korkuyorum. Kurtarayım mı seni?
Abi! Senin yüzünden boş hamle yaptım.
Oh aferin sana. Oğlum ya o merdiveni alırsın ya da işler yolunda gitmez yine bak.
Tamam tamam almaya çalışıyorum da şuradan almayı deneyeceğim bir de.
Alalım mı? O aldıydı ama elinden aldım. Ya abi başlayacağım ama. O bu sefer tuş oluyordu lan.
Olmayacaktı.
Olacak da. Ben üçü görmüştüm.
Ho! En iyi fake'im abi. Aha beni tuttu. Oğlum. Kart abini tuttular lan.
<laughs> Neresinden tutuyorsun ona göre bağlı Steve'cim.
Steve Austin. Gel yavrum. Vay. Şekili hani.
Lo!
Of. Of oğlum.
Kim atar yapıyor lan? Ha? Ha?
Onu kaldır bana doğru fırlat.
Kalk lan o ya. Ben şimdi bir benzeteyim de sana. Hocam bu arkadaşımızda aşırı kaşıntı varmış.
Oğlum bak kalk git. Kalk oğlum taşırım.
Ben Jeff Hardy'yim.
Of.
Ben Steve Austin şimdi gel gel la buraya.
Oo.
Abi ben demedim onu ya. Sen öyle duydun. Lan sen kime şekil yapıyorsun it?
Kalk git lan buradan.
Steve Austin öldü. Bir, iki, pin.
Ay sana bak, o merdiveni getiren bunda da bendim.
<laughs> Merdiveni koydu ben. Steve Austin birkaç kere çaktım Steve Austin.
Zaten ilk vuruşun çok etkili oldu.
Diğer dön.
Kırmızı şey çıktı yine.
Oh bir koydum kafasına, ben bir su içeyim dur.
Abi su içmeden olmuyor vallahi. <laughs> Ölüyoruz.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. <clears throat> Pardon, tekrar özür dilerim. Bu, bu maç kısa sürdü.
Abi bir tane daha. Abi bunda Rikishi almak zorundayım artık. Başka Big Man kalmadı. Ben de Big Man'leri dövmeye bayılırım. Ben Ricochet'i dışarıya alacağım abi, mecburum. Yoksa seni köşeye alır o. O onu yapar.
Hayır abi. İçeri al onu.
Bak yaparsa
Yapamaz. Onun göbeğine bastırırım lan.
<laughs> bastırırsın, adam seni o köşelerde tutuşunu yüzüne koyacak ya. İğrenç. Bir de taşı alayım.
Takami Kano'yu yapsana ya. Steve Blackman. Tamam al bunu. Biz bununla oynamıştık ama.
Yok abi oynamadık.
Hayır bugün oynamadık. Önceki bölümlerimizde oynamıştık.
Oynamadık diye biliyorum.
Ben onu diye biliyorum. Versene.
Aman salla oynadıysak da oynadık yani. Küçücük bir adam zaten. Ya biz de son iki maçtır.
Gel de sen buraya. Oo.
Abi aha başladı yine alttan alttan karateci.
Bak kanka. Kartı yapma. Anlaşalım. Tek bir ipleri atıyorlar. Senin amacın ne lan?
Baba. Kalk git lan aşağı.
Bir kok hacı, bir kok.
Gel sen buraya. Gideceğim sen o iplere.
Baba daha da neyin peşinde?
Hop güm.
Baba inat ettim ha. Abi ipler, köşeler olmaz o herif için. Ha, inat değil mi?
Vuramadım.
Vuracağım. Vallahi bak illa bana bunu yaptıracaksın.
Oha lan.
Ben buna...
Tuş yapamaz beni.
Oh ben dışarıda dayak yiyince daha iyi oluyor.
Lan. Yık hemen yere yık.
Lan. Oh sağ ol emmi. Ben burayı sevdim.
Rabbik ya. Tutmam lazım.
Gel la buraya. Gel gel.
Gel biraz daha şöyle. Aha. Git hemen al. Git. Al. Tamam.
Boss fire.
Abi. Tuşa gidecek şimdi. Gitmedi lan.
La ben yanlışlıkla tuşa gittim.
Bu benim köşeye atmadan hiçbir halt yapamaz bana bu.
Ama işte köşeye atarsa.
Abi. Ha. O reverse yaptım lan. Reverse yaptım. Reverse. Ve biz buna halk arasında reverse diyoruz.
Oha herif bug'da kaldı.
Şimdi şunu yapayım da. Lan adam adam bana fake attı ya lan.
Gel hacı gel gel, sen çok kaşındın ya.
La o kilolu. Abi şu pozisyonları göstermeyelim lütfen.
Al.
<laughs> Kişi de. Adam yarım saatte gidiyor la köşeye. Böyle bir şey var mı?
Oh.
Oo, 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 oo.
Of lan. Neler dönüyor lan burada?
Hadi hadi.
Al al, içeriye ne attım.
Ne yaptın abi? Oo. Tamam ben de.
Ama alması en zor alet attım.
Daha deminki de kolaydı.
Aha tutturamadın, yandın.
Tutturamadım, yandım. Al, aldı bana. Aa. Hakem disqualification. Mal. Mal. Şimdi ben senin ona koymaz mıyım hiç? Anla.
Hak git hak git ya.
Sen var ya. Oo.
Ya hacı ben şu herifi almazsam gebereceğim. Rikşi ben varım bu akşam. Bu akşam yemeğinde ben varım hacı.
Hop. Gel sen buraya. Git la artık köşeye.
Oğlum bu adamlar köşeye de gidemiyor ya.
Yarım saatte gidiyor la.
İşte o yüzden sıkıntı bu.
La yarım saatte yavaş yavaş arkasından koşmak zorunda kalıyorum. Oo.
Bir kokacı.
Adam çevirdi lan, maçı çevirdi. Benim hemen kalkıp gitmem lazım şeye.
Abi herifin bacağını öldürdüm.
Hayır bana o hamleyi yapmasın lan, bana karatemi söker lan. Sen ya be!
Seni de tutarım, onu da tutarım hacı. İkiniz de eşit davranıyorum. Senin erken kalkmanı sağlayacağım, haberin yok.
Ben önce.
Hacı sen buraya doğru gel.
Lan oha havadayken. Hayır. Hayır sahaya gir şimdi. Şimdi.
Giremiyorum hacı.
Dalmam lazım adama benim kalkıp.
Bana kilitli kaldın.
Sana kilitlendim. Tamam dur. Lan senin var ya.
Zaten ben onu dışarıda harap etmiştim hacı.
Tamam tamam sen bir kişiyi al, bir kişiyi. Sen var ya.
Kalk git buradan. Dur ya ona da biraz dalayım mı?
Yok abi bu bende. Oo kanattım. Öldü. Var ya ağzını burnunu kırarım.
Hoho!
Al sen de. O aleti sana bıraktım. Rikişiciğim.
Ya bana bunu ver.
Oha adam bir çıktı. Hemen onu indir onu. Uhuhu. Rabbik. Rabbik olmasaydı alıyordu beni.
Ha, alır. Al hacı. Al hacı.
Şşş, sana bir posta daha geliyor. Dur gönderemedim neyse. Ben şimdi bunu halledeyim hemen burada bir. Hemen şu hareketi yapayım da. Kendine gelsin ya. Bu adam ölmüş zaten. Hani.
Abi Rikşi'yi geberttim. Daha da başında tabutçu gibi bekliyorum lan. Undertaker'a benzedim ha. Tabutçu Under lan bu ne? Vallahi vurasım da yok ha.
Aa.
Gebersin pis.
<laughs>
Kalksın kafasına yiyecek.
Direkt adam. Sen kimsin? Lan.
dört, üç, yedi. Evet.
Yeterli.
Yeterli abi. Yeterli. sekiz dakika. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Bu kadar.
Haydi.
Haydi bye bye.
Bye. Bye.